La havle ve la kuvvete illa billah sözü zincir kıran bir söz. Deriden bağları kopartan bir söz. Demek ki bir fert eğer bu sözlerle hayatını tekrar düşünürse ne kadar bağı var kalbinde, ne kadar bağı var zihninde, ne kadar bağı var hayatında, onu kulluktan, onu cennetten engelleyen çözülecek demektir. Aynı zamanda bir toplum bu sözle yeniden canlanmak ister, dirilmek isterse özgürleşecektir. Yani hep beraber, ama kimse değilse tek başıma diyeceğim ki ben, diyeceğiz ki hepimiz la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yani Allah'tan başka değiştirecek yok. Allah'tan başka güç kuvvet sahibi yok. Bütün kuvvet Allah'a ait. Değiştirecek de o, dönüştürecek de o. Yaşadığım sıkıntıları hayra dönüştürecek. Kısıtlamaları açıklığa dönüştürecek. Yoklukları varlığa dönüştürecek. Sadece Allahu Teala'dır. Güç kuvvet ondadır. Başka birisinden bir beklentim yok. Hayatımın sahibi odur. Der kalbiyle, der zihniyle, der diliyle bir fert ama bir toplum, o toplum değişir ve özgürlük gelir Allah'ın izniyle.